Ma- Damat Makedon oyunu Bulgaristan maceralarıyla e, ülkemize gelmiştir ve o bilenler onu oynarlar orada. Efendim, e, seni gördüm göreli, divane oldum deli. Gel güzel, gel bana güzel kız, kalbimi çalan hırsız. Haydi halaya, eller havaya. Abim damat oluyor, sıra bana geliyor. Gel bana güzel kız, kalbimi çalan hırsız. Haydin halaya, eller havaya. Gönlüm sana vuruldu, düğün dernek kuruldu. Beni, e, bizim halayın sesi dünyalardan duyuldu. Söyleyelim, söyleyelim. Seni gördüm gör, seni gördüm göreli oldum divane. Gel gel güzel kız, kalbimi çalan hırsız. Giremeyeceğim. Biliyorum, şu anda yapamayacağım.
Durdurayım, birazdan girelim.